Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İhsaniye. Bugün sizlerle iki ürünü karşılaştıracağız arkadaşlar. Ecrinine, Maybelline'in ve Maybelline'in Fit Me kapatıcısını karşılaştıracağız. İncelemeye başlayalım isterseniz. Güneş kremi ve kremlerimi sürdüm. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu etmiş olursunuz. Ve like butonuna basmayı ve zili kesinlikle unutmayın arkadaşlar ki ben video yüklediğimde size bildirim gelsin. Böylelikle videolarımı kaçırmamış olursunuz. Videonun sonundaysa benim favorim olan kapatıcıyı açıklayacağım size. Şu şekilde bir aplikatörü var bunun. Çevirdiğinizde ürün geliyor. Şu şekilde uyguluyorum. Sol tarafım bununla, sağ tarafım bununla makyaj yapalım. Öyle yapalım. Fondöten kullanmıyoruz biliyorsunuz. Şu şekilde şuraya şöyle yapalım. Ve şu kısma yapalım. Bu kısmı da Fit Me kullanacağım. Sağ tarafa Fit Me, sol tarafa Ecrinine. Şimdi şöyle yakınlaştım. Aradaki farkı ilk e, uygulamada ben size söyleyeyim. Ecrinine'in bendeki rengi light rengi, Fit Me'nin ise on numarası. Şöyle yakından geliyorum. Bakın, yani ben buradan görebiliyorum, siz de görebilirsiniz. Fit Me biraz daha koyu ve tenimle sanki bütün gibi. Ecrinine ise biraz daha aydınlık ve rengi bir tık açık ama koyusu zaten çok koyu geliyor. En uygun rengi bu bana. Şöyle bakın. Şimdi ikisini de nemli bir sünger yardımıyla dağıtacağım. Şöyle. Gayet güzel bir aydınlık bitiş sağladı. Fiyat farkları ise bu kırk üç lira falan. Bu da yine aynı fiyatlarda hemen hemen. Muhtemelen öyle diye hatırlıyorum. Şimdi şöyle bunu da dağıtıyoruz. Uygularken bunun aplikatörü e, geniş olduğu için tabii ki çok kolay uygulandı. Onunki biraz daha ince olduğu için bir tık daha uğraştırıyor sizi sadece. Bugün de işe gideceğiz. Çok farklı olmaz inşallah.
Şöyle bakın. Fit Me olan kısım daha çok kapatıcılık sağladı. Gördüğünüz gibi. Burası daha aydınlık. Burası tenimle bir. Kapatıcılık olarak kesinlikle Fit Me. Videonun sonlarına doğru da tekrar bir çizgilere dolma vesairesini konuşacağız. Şimdi hızlı bir şekilde kaşlarımı doldurayım. Evet, kaşlarımı doldurdum. Neydi bunun adı ya? Hah, kaş jeliyle de sabitleyeceğim. Bu Benefit'in kaş jelini kullanıyorum. Bronzer adımımı kullanıyorum. Yine Butter Bronzer'ı kullanıyorum bunun için. Bu çok güzel bir bronzer arkadaşlar. Gerçekten içinde turunculuk barındırmıyor asla ve yaz aylarında gerçekten teninize çok güzel bir görüntü veriyor. Zaten direkt bronzer'ı sürdüğünüzde ne kadar değiştiğinizi fark edebiliyorsunuz. Bugünkü makyajımda çok sade yapmak istiyorum. Bronzerımızı uyguladıktan sonra Revelation far paletini kullanacağım. Artık yazısı falan silinmiş. Çok kullanıyordum çünkü ben bunu. Şöyle renk tonları da. Şu en baştaki açık olan rengi alacağım. Bütün göz kapağıma dağıtıyorum. Alt kirpiklerime şuradaki rengi alacağım. Bunu da dış köşelere şu şekilde yerleştirip dağıtacağım. Ve tekrar burayla bütünlük sağlaması için alt kirpiklerimin dış köşelerini de tekrar far geçişini sağlıyorum.
Bu işlemi de yaptıktan sonra rimelimi kullanacağım. Göz kalemi sürmeyeceğim bugün. Dediğim gibi e, sade bir makyaj olsun istiyorum. Çünkü işte genelde spor kıyafetleri giydiğim için çok fazla abartı durmasını istemiyorum. Rimel için e, bir önceki videomda bahsettiğim yeni ürünler videomda denediğim rimel. Yani bu idare eder ama dediğim gibi daha uygun fiyatı daha güzel rimeller bulabiliriz. Bununla da bir karşılaştırma muadil videosu çekeceğim kesinlikle. Az bir rimel uygulayacağım için bu tam zaten e, günlük, çok fazla rimel uygulaması yapmadığınız günlerde uygulayacağınız bir rimel. Çok çok büyük performans beklemeyin. Özellikle benim gibi kirpikleriniz sarıysa lifting etkisi yaptığını vaat ediyor bu rimel. Öyle mi? Öyle ama ben bir rimelden birazcık daha böyle yoğunluk bekliyorum. Mesela birkaç kat sürdüğünüzde ise kirpiklerinizi yapıştırıyor bu rimel arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl böyle birleştirdi ikinci, üçüncü katta? Yani bir şey demek istemiyorum ya. Daha sonrasında da allığımızı uygulayacağız. Bunun için Maybelline'in şu krem allıkları çok güzel, çok pigmentli ve denendi, onaylandı. Çok uzun süre gidiyor arkadaşlar. Yani ben sabah kaçta? on birde falan makyaj yapmıştım. Eve saat sekizde falan, dokuzda hala yüzümdeydi yani, düşünebiliyor musunuz? Fiyatı da e, indirimde otuz üç otuz beş lira falan olması gerekiyor. Rengi de çok güzel. Çok doğal. Gerçekten tam yazın kullanabileceğiniz bir allık. Az miktarda alıp arttırabilirsiniz. Birden yoğun aldığınızda suratınızda kötü bir görüntü olabilir. Aydınlatıcı sürmeyeceğim bugün. Zaten e, allığın hafif bir ışıltısı var. O yeterli diye düşünüyorum. Ruj olarak Farmasi'nin Fit Me koleksiyonunda hem e, allık olarak kullanılan hem de ruj olarak kullanılan bir ürünü bu. Bunu ben e, allık olarak daha çok seviyorum. Ruj olarak dudağımda hiç kalmadı gerçekten. Ruj olarak e, çok başarılı değil ama allık olarak başarılı. Bunun da incelemesini yaptığım bir video çekmiştim zaten. Onu da geriye dönüp izleyebilirsiniz. Ve şey gibi düşünün, renkli nemlendirici sürmüş gibi düşünün. Bugünkü makyajımı bitirdim. Şimdi videonun sonunda yaklaşık yirmi beş dakikalık bir video bu arkadaşlar. Ben bunu sizin için birazcık daha kısaltacağım. Bu yirmi beş dakika, yani yarım saatin sonundaki kapatıcının durumuna bir bakalım isterseniz. Aynadan bakıyorum.
Siz de bakın şöyle ışığa daha net geleyim. Bu taraf ilk başta söylediğim gibi bütünleşti. Çizgilere dolması kesinlikle eşdeğer. Birbirinden fazla dolmamış. Şöyle bakın. Kapatıcılık bakımından Fit Me daha kapatıcı. Yani, yani gün sonunda benim favori kapatıcım kesinlikle Fit Me. Age Rewind evet okey ama e, sürüş kolaylığı sağlıyor ama Fit Me kesinlikle benim bir numaralı kapatıcım. Evet, videomuzu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Demeden önce kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Like butonuna tıklarsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.